Megamag'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. 2016 yılında evlenen ve ikiz kızları Alin ve Lina'yı dünyaya getiren Pelin Akil ve Anıl Altan çifti uzun süredir haklarında çıkan boşanma iddialarıyla anılıyordu. Sık sık örnek çift olarak gösterilen Pelin Akil ve Anıl Altan çifti ne yazık ki yollarını ayırmaya karar verdiklerini resmen açıkladı. Katıldığı bir etkinlikte açıklama yapan Pelin Akil, Anıl Altan'la karı koca olarak yollarını ayırdıklarını ama onun dışında her zaman birlikte olacaklarını ve birbirlerini çok sevdiklerini dile getirdi. Ayrıca sürekli bir arada olduklarını da söyleyen Akil, bu olayın başka anlamlara çekilmesini de istemediğini belirtti. Gösterileriyle yoğun bir dönem geçiren ünlü komedyen Cem Yılmaz kendini ödüllendirdi. Devasa motosikletiyle objektif karşısına geçen Cem Yılmaz, kıyamadığından olsa gerek motorunda beyaz çoraplarıyla poz verdi. Yalnızca motosikletin bedeliyle kalmayan Yılmaz, araca Amerika'dan getirdiği özel parçaları da ekletti. Tasarımı ve donanımıyla öne çıkan bu kişisel yatırımı için ünlü ismin harcadığı toplam tutar 2 milyon 500 bin TL. Başarılı oyuncu Tolga Sarıtaş geçtiğimiz Haziran ayında modacı sevgilisi Zeynep Mayruk'la dünya evine girmişti. Şimdilerde hamileliğinin son dönemlerine yaklaşan Mayruk, Instagram'dan karnı burnunda yeni pozunu paylaştı. Mayruk hamilelik fotoğrafına "Yaşam alanımda rahat bir sabah" notunu düştü. Milli futbolcu Kerem Aktürkoğlu çocuk gelişimi uzmanı Ceren Azak'la evlenmişti. Çiftin düğününden yeni fotoğraflar ortaya çıktı. Geçtiğimiz Aralık ayında nişanlanan çift Sapanca'da nikah masasına oturmuştu. Kerem Aktürkoğlu'nun düğününe dair yeni fotoğraflar sosyal medyada paylaşıldı. İkilinin düğün pozları çok beğenildi. Megamag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer MEGA MAG videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.